Nightpin'den bir yenilik daha. Yenilenen referans sistemi sayesinde açıklama kısmındaki referans linkinden kayıt olup yayıncınıza destek olabilir. Aynı zamanda item satışlarınızdan yüzde on komisyon iadesi alabilirsiniz. İster nightpin nokta com'dan ister Nightpin Discord botumuzdan en uygun fiyatlarla güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Nightpin.
Selamlar arkadaşlar, ben Berkay. iki bin yirmi beş güncel yüz videoluk farm serimizin elli yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Grass Slot'una geldik arkadaşlar. Oreas birde ve ikide inanılmaz derecede Cosper'lar havada uçuyor. Ee, Oreas üçte bir boşluk bulabildim ve hızlı bir şekilde altı saat burayı hemen çekip buradan gitmek istiyorum diyelim. Ee, karakterimde D C Premium mevcut. Şöyle ben hemen D C Flash'ları da basayım arkadaşlar. Ee, karakterimizde V I P K yok, Magic Bag de yok maalesef. Şöyle Magic Bag'leri de göstereyim. Onlar da boş. Ee, Perimiz var. D C Premium var. O kadar. Totalde şu anda yirmi beş bin elli sekiz adet mob kesmişiz. altı saat boyunca burada kasacağız. Loot ayarımı da şöyle gördüğünüz gibi on K'ya ayarladım. Üzerimdeki coin'i sıfırladım. İtemlere gelecek olursak da Dual üç Rogue Earring, B D N üç, Rudibelt üç, iki parça dokuz çitin, geriye kalan üç parçası görev materyalleri Folk'tan aldığımız ve iki tane de aynı şekilde Folk'tan yani veyahut da Maradona'dan elde ettiğimiz yüzüklerimiz var arkadaşlar. Iron Bow artı yedi kullanıyoruz onların haricinde. Wolf'le birlikte de bin üç yüz on yedi atağımız oluyor arkadaşlar. Şöyle ben hemen slot'u yandan kesmeye başlayayım. Elle farmlayacağım. Loot'u gördüğünüz gibi zaten on K'ya ayarladım. Ee, arkadaşlar farm atıyormuş. Dedi ki Cosper'lar gelmeden olabildiğince hızlı bir şekilde işini gör, hallet, e, videonu çek dedi. İki slotu kesebilirsin dedi. Ama şu slot da boş sanırım. üç yapabilirim o yüzden. Hızlı bir şekilde, e, altı saat boyunca gittiği yere kadar diyelim yani. Kimse gelmezse rahat bir şekilde burada farmımızı atacağız arkadaşlar. Kendisi de yazdı tekrardan. Evet. Sağ olsun. Müsaade etti. Şurayı da şöyle hemen bir keselim. Valla genellikle bu slotu bu arada çoğunluk ge-, yani Cosper'larda özellikle, e, asas karakterle dönüyor arkadaşlar. M P R'deki takıyorsunuz. Lightfield'de hızlı bir şekilde patara çatara dümdüz devam ediyorsunuz. Ya artık Cosper'lar diye rahat rahat söyleyebiliyorum çünkü oyunda legal oyuncudan çok o kadar illegal oyuncu var ki slotlarda. Yani çok artık illegal olmak normalleşti diyebilirim ne yazık ki. Yani o kadar fazla, e, illegal oyuncu var. Artık kimin cospu diğerinden daha güçlüyse o slotu alıyor diyebilirim. Öyle bir hal aldı oyun.
Yani mesela Delos'ta adamı kesiyorsun. Herif kosmo bırakmış. Adam otomatikman kalkıp tekrardan aynı slota gelip devam ediyor. Veyahut da oradaki Dungeon Knight'lar var ya mesela, vuruyorlar adamı tuvana atıyorlar. Herif tekrardan koşarak aynı slota gelip devam ediyor. Yani bir döngü kurmuş. Adamın tuvana düşmesi çok büyük bir dert değil yani. Atıyorum ilk şey Worm'lerin bir üstündeki bu Bondicot'lara benzeyen e, slottaydı. Çatır çatır herif gidiyor kesiyor yani. Herhalde bir yarısını bit yani bir slot tamamen bitirdikten sonra falan tuvana düşüyordur diye düşünüyorum herhalde ortalama. Bayağı güzel ekmeğini yiyorlar yani oralarında. Bakalım Grell'de nasıl bir sonuç olacak. Gerçi ben mana yakıyorum. Benim çok fazla bir karım olmaz gibi ama umarım güzel bir şey olur. Umarım güzel bir sonuçla videoyu kapatmış oluruz. Karakterim elli altı level, yüzde kırk beş. Ee, bir level yani level aldıktan sonra ikinci bir level'ı almamam gerekiyor. Çünkü Delos'ta e, Burning Skeleton'lara gideceğiz arkadaşlar. Orada max elli yedi level takı istiyorsak artı dokuz takı için. E, onu da bir yandan kollamam gerekiyor ama alacak gibi de durmuyoruz. Yani maksimum yani elli yedi oluruz ama elli sekiz olmayız bence altı saatte burada. Ben hızlı bir şekilde bunları böyle paketleyeyim arkadaşlar. Videoyu şimdilik hızlandırıyorum. altıncı saatin sonunda tekrardan görüşürüz. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, altı saatlik Grell Farm'ımızın sonuna geldik. Bayağı bir güzel tatlı bus aldık arkadaşlar. Şöyle tuvan atıp son bir üstümüzdekileri de hızlı bir şekilde satacağız. Ardından hesaplama kısmına geçeceğiz. İlk saat e, inanılmaz güzel bus geldi. Hatta şöyle söyleyeyim, on beşinci dakikada video hızlandırma kısmındayken zaten düştü. Daha on beş dakikayken. Sonraki busu otuzuncu dakikalarda, yani bir on beş yirmi dakikada bir söyleyeyim, bir tane bus aldım. Yani birinci saatte olduğunda elimde üç tane bus vardı. Ee, onun haricinde diğer süreçte de yani sadece bir sonlarda artık bu ritim bozulmaya başladı. Ama onun haricinde dediğim gibi inanılmaz derecede bus geldi slottan. Ee, tabii ki de belki de slotu dönme hızımız da hani buna bir etkendir. Çünkü üç beş üç beş yapa yapa sürekli olabildiğince hızlı bir şekilde dört slot döndüm. Ee, onun da büyük ihtimalle etkisi. Ee, on üç tane bus aldık. Hiç kötü değildi. on dört tane nakit para kastım. Ama gel gelelim çok fazla pot ve mana harcamam oldu. Büyük ihtimalle kastığım bu nakit coin'in yani yarısından çoğu gider olacaktır diye düşünüyorum. Pot ve mana gider olacaktır. Ee, boostlar büyük ihtimalle sadece bize kar olarak kalacak gibi hissediyorum. Bir hesaplama kısmına geçeceğiz zaten. Ee, otuz bir bin elli dört adet mobda farmı sona ermiş. Kaç mob kestiğimizde hesaplayacağız. Karakterim elli yedi level oldu. yüzde elli bire geldik. Ara ara karakteri öldürdüm arkadaşlar. Üstüm başımı satmaya gittiğim zamanlarda veyahut da işte repair yapmaya gittiğimde. Çünkü yani bunu yapmasam elli sekize gidecek. Ee, daha Delos'ta Burning Skeleton çekeceğiz. Ya orası için elli sekiz olmamam gerekiyor. Max elli yedi takım muhabbetinden dolayı. Ee, bayağı bir uğraştırdı açıkçası. Yoran bir video oldu. Bakalım hesaplama kısmını da halledelim ama bayağıdır çekmek istiyordum. Ee, iyi denk geldi. Güzel oldu da. Bakalım sonuçları hep birlikte izleyip görelim. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Gene hep beraber inceleyelim. iki bin yirmi beş güncel altı saatlik Grell Farm'ında gelir tablosuna bakacak olursak farm süremiz toplamda altı saat sürdü. Kesilen mob sayısı ise beş bin dokuz yüz doksan altı adet mob kestik. Şöyle oyun içerisinden de sizlere göstereyim. otuz bir bin elli dört adet mobda farmı sona ermiş. Devam ediyorum. Coin geliri olarak on dört M dört yüz K ve on üç adet de bus aldık. Busların her birini şu anki alış piyasasından hesapladım. bir M üç yüz K'dan on altı M dokuz yüz K yapar. Toplam gelirimiz otuz bir M üç yüz K etti.
Gider kısmına bakacak olursak da bin yedi yüz yetmiş altı adet mana kullandım. on M altmış dokuz K oraya gitti. dokuz yüz kırk üç adet de H P pot kullandım. üç M dört yüz altmış beş K da oraya gitti. Toplam giderimiz on üç M beş yüz otuz dört K'lık bir gider oldu. Net gidere bakacak olursak da on yedi M yedi yüz altmış altı K'lık bir sonuçta bu farmı sonlandırmış olduk arkadaşlar. Yani slotun buz akışı bu arada gerçekten çok iyiydi. Ee, güzeldi de. Bayağı da tatlı gitti. İlk iki üç saat gerçekten dolu dolu geçti. Ama olabildiğince hızlı döndüm zaten. Ee, bayağı bir giderim oldu. Aslına bakarsanız zaten yani her şeyin bir bedeli var mantığı. Hızlı döndüğümüz için çok fazla gidere sahip oldum. E, tabii ki burayı örnek veriyorum asas karakterler de genellikle dönüyorlar. Legal ve illegal arkadaşlar. E, zaten çok fazla legal insan kalmıyor. Nasıl boş buldum onu da bilmiyorum oraya suçu. Ama bir şekilde belki ban yediler, bir şey oldu. Belki adamın elektriği kesildi, boştu. Onun dışında O bir ve O iki doluydu. Gene Cosper'larla. Yanına yaklaşıyorsun gene açıyor. Uzaklaşıyorsun gene kapatıyor. Üstünde başında ayağında çarık yok. Bir şey yok. Elinde Mirage'da görev M D'siyle çatır çatır dönüyor yani. Benden hızlı dönüyordur büyük ihtimalle. Yani böyle durumlar vardı. Ee, ama en azından şans bizden yanaydı. Epeydir çekmeye çalışıyordum. Gidip başka başka farklı farklı slotlar çekmek zorunda kalıyordum. Orası dolu olduğu için. Güzel denk geldi. Ee, bu arada belirtmişken e, Kamoşullah arkadaşımız eskiden beri daha önce ya Greyöz'de ya da Grel'de tanışmıştık. Ee, kanalımı da takip ediyormuş. İyi ki var. Kendisi Grel'deydi ben videoyu çekerken. Ee, sağ olsun birçok slotu bana bıraktı. Video güzel olması adına. Ee, or-, buradan da ekstra ona hem göstermiş olayım hem de teşekkür etmiş olayım kendisine. Ee, durumlar bu arkadaşlar. Yani yapılır mı yapılmaz mı bu birazcık sizin takdiriniz. Yani bizim elde kalan para ne kadar da on yedi M küsür. E, kullandığımız pus masraflarını vesaireye de çıktığımız zaman aslına bakarsanız elde avuçta çok fazla bir şey kalmıyor. Yani elle yapılan emek verip de yapılan bir farmın zaten bu sonuçlarda olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani önceden her şey çok daha güzeldi. Çöp slotuna gidip saatlik dokuz on M para kasıyorduk. Legal şekilde. Büyük ihtimal şu anda illegaller kasıyordur o kadarı. Yani çok fazla ekleyebilecek bir şeyim yok açıkçası ya. Yani bizim sunucu için çok verimli randımanlı olmayabilir. Belki yeni sunucularda boostların fiyatı daha da değerlidir de bizim sunucuda pek fazla bir değeri yok. bir üç yüzden satılıyor. Al-, alışı bir üç yüz, satışı bir üç yüz elli, bir dört yüz bandında oluyor maksimum. Yani bir sekiz yüze koyanlar da var ama ben en minimalden hesaplamaya çalıştım eski bir sunucu olduğu için.
Sizlerin takdiri, sizler de bu dropları kendi oynamış olduğunuz sunucuya göre hesaplayıp bir sonuca varabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, yorum atabilir, videoyu beğenebilir. Arzu ederseniz katıl butonuna basarak aylık abonelik yapabilir veyahut da videoyu hype'layıp farklı farklı insanlara ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Kitlemi arttırmamda bana yardımcı olabilirsiniz. Bunların haricinde de teşekkürler butonuna basarak küçük çapta donate göndererek hem karakterimi geliştirmem adına hem de diğer pek çok masrafları giderebilmem adına bana küçük çapta donate desteğinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.